Ekonomin çok iyiyse 1 doların niye 18,22 kardeşim? Tamam, benim söylediğim şu. Kur korumalıya bu kadar ucu açık faiz ödemeye niye devam ediyorsun?
Ya ne ucu açığı ya?
Ucu açık ödüyorsun ya şu anda.
Faizler düşmüş %17'lerde ya.
Ya utan ya Cem ya.
Ya bırak Allah aşkına, yanlış bilgi verip duruyorsun ya.
Yeter ya. Ya bugün sen kur korumalıya 60 milyarın üzerinde para ödemişsin.
Ama deminden beri gerçekleri sarkıtıyorsun ya. Ya faiz %20 olsa 500 milyar para ödeyeceksin ya.
Hala kalkıp da sen bunu ya bir de hataya hata de be kardeşim ya.
Ya hayır, gerçek söyle ya.
Tamam bırak bırak. O zaman diyorum ki ben müsaade et Cem, sözümü kesme ya.
Niye gerçekleri söylemiyorsun? Üretim yok diyorsun ya.
İndir faizi sıfıra, %50 büyüyelim hiperenflasyonla, görelim bakalım ya.
İhracat artmış, savunma sanayi artmış, hizmet sektörü artmış, lojistik artmış ya.
Ülke ne kadar büyüyor? Bir müsaade et bana.
Ya Avrupa'ya lojistiğin 2 katına çıkmış ya.
Bak kardeşim müsaade et. Müsaade et bana, müsaade et.
Üretim yok diyorsun ya.
Şimdi kardeşim bak, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Eylül-Kasım döneminde 122 milyarlık iç borç seviyesine karşılık 130,5 milyarlık iç borçlanmaya gideceğini görüyoruz.
Bu kadar.
Paran yok.
Ya Türkiye para buluyor.
Yok paran.
Nasıl parası yok ya?
Para bulamadığın için zaten başın belada.
Ya bir de bu deniyor. Parası yok. Nasıl borçlanıyoruz biz peki?
Müsaade et, müsaade et ya Cem.
Nereden para buluyoruz da borç ödüyoruz?
Cem, mızrak çuvala sığmıyor.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Senin gerçek dışı beyanlarınla bu işler yürümüyor.
Hayat pahalılığı demen başka bir şey.
Tamam bırak kardeşim.
Üretim yok demen doğru değil ya.
Tamam. Kardeşim üretim var ama senin tüketimin çok daha fazla ve canavarca.
Ya o da büyümeyi artırıyor.
Tüket, tüket, tüket de gidiyorsun kardeşim.
Ya paran var ki harcıyorsun ya.
Enflasyonu azdırıyorsun.
Ya paran, insanlar pandemiden çıkmışsın.
Sen tüketimle büyümeye çalışıyorsun.
Para harcıyor adam ya.
Borçlanarak büyümeye çalışıyorsun. O büyümeden dar gelirli, yoksul, bak sana rakamlarla vereceğim.
Borçlan. Borçlama kötü bir şey değil ki ya.
Payını alamıyor pastadan kardeşim.
Ya Amerika borcunu 25'ten 31 trilyon dolara çıkarmış.
Millet ayın sonunu göremiyor, emekli göremiyor, işçi göremiyor.
Ne oldu borcu yani? Ya hayat pahalı başka bir şey, üretim yok demek.
Ne demek başka bir şey ya? Sen neyden bahsediyorsun ya?
Doğruyu söylemiyorsun. Bir sürü insan da üretim yapıyor ya.
Sen algı oluşturuyorsun, olgulara bakmıyorsun.
Ya bak diyorsun ki bana bir dakika müsaade ver bak.
Senin derdin bu. Sen işine gelmediğinde kalkıp gidip oralardan buralardan yalan yanlış örnekler veriyorsun.
Hayır hayır ben sana bak. Hayır hayır bak yan.